Yine önemli bir gün ama buruk bir gün. Ee, üç Nisan bin dokuz yüz otuzda kazandığımız haklar tabii ne kadar temsil edebildik ya da ne kadar yol alabildik çok tartışmaya açık.
Türk kadınlarına belediye seçimlerinde seçme ve seçilme hakkı tanıyan yeni Belediyeler Kanunu'nun kabul edilişinin doksan üçüncü yıl dönümünde açıklama yapan C H P İl Genel Meclis Üyesi Çiğdem Gegeoğlu, böylesine önemli bir günü buruk kutladıklarını söyledi.
bin dokuz yüz otuzdan bu yana on dokuz yerel seçim yapmışız biz ülkemizde ve bu on dokuz yerel seçimde otuz iki bine yakın erkek belediye başkanı seçmişiz. Ve buna karşılık da doksan üç yılda sadece yüz elli altı tane kadın belediye başkanı seçebilmişiz. Eğer bu rakamlara rağmen hala bu ülkede eşit temsiliyet, bu ülkede kadınların yerel yönetimlerde ya da temsiliyet olarak, e, yer alabildi diyorsanız bizlerin zaten kadınların sizlere söyleyecekleri hiçbir şey yok. Önümüzde de çok yakında bir seçim yaşayacağız. İnşallah belediyelerde alamadığımız temsiliyet yetkisini, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde parlamentoda kadın arkadaşlarımızın sayısını artırarak yer alalım. Bugüne kadar yapılan bütün seçimlerde belediye başkanlarının, kadın belediye başkanlarımızın oranı maalesef ki yüzde üçü hiç geçememiş. Kadın belediye meclis üyelerimizin oranı yüzde on biri hiç geçememiş. Kadın İl Genel Meclisi'nde durum zaten hepinizin bildiği üzere daha kötü. Orada da yüzde üçü hiç aşamamışız. doksan üç yılda geldiğimiz tablo bu. Ben sadece bu mecliste siyaset yapan değil, sandığa gidip oy veren erkek arkadaşlarımızdan da, siyasetin içinde yetkisi olan ve görevi olan arkadaşlarıma da, eğer bu tablo sizleri rahatsız etmiyorsa, eğer bu tablodan memnunsanız aynı şeyleri yapmaya devam edebilirsiniz. Ama bizler artık sesimizi daha yüksek çıkarmaya çok kararlıyız. Çünkü bugün her gün bir kadının şiddete uğradığı ve maalesef ki bir türlü önlemini alamadığımız İstanbul Sözleşmesi'ni tartıştığımız günlerde ve maalesef ki kadının yeriyle ilgili görüşlerini ve düşüncelerini çok açık bir şekilde bildiğimiz halde siyasetin aktif plan, aktifinin içine çağrılmaya çekilen ve sırf yüzde bir iki oy hesabı yapılarak bu ülkede yaşayan yüzde elli kadınların hakları, e, düşünceleri ve oyları hesaba katılmadan yapılmış planlara karşı çok daha sert, çok daha net ve çok daha bir arada bir görüş sergileyeceğiz.
AK Parti İl Genel Meclis Üyesi Melek Uzgör ise Edirne'de yirmi sekiz meclis üyesi bulunan İl Genel Meclisi'nde sadece iki kadın üye olmasının üzüntü verici olduğunu kaydetti.
Kadın, kadın siyaset, kadın yerel yönetimlerde bunlarla ilgili yıllardır bu kürsülerden çok fazla konuşma yapıyoruz ama bugün Batı'nın en ucunda olan ilimizde halen gördüğünüz üzere sadece iki kadın olarak burada temsil ediliyor olmanın üzüntüsünü yaşıyorum. Öncelikle onu belirtmek isterim. Ayrıca belediye meclis üyesindeki kadınların da sayısının azlığını bir kez daha dikkat çekmek istiyorum. Sanıyorum dokuz kişi olmaları gerekiyor yerel yönetimlerde de. E, bu duygularla sözlerime başlıyorum. Kadınların toplumsal hayatın tüm alanlarında fırsatlardan eşit biçimde yararlanmaları ve güçlenmeleri için kentin karar mekanizmalarının katılımlarının daha fazla artılarak neredeyse eşit oranlara gelmesi gerektirmektedir, gerekmektedir. Eşitlik, eşitlikçi ve kapsayıcı yerel politikaların hayata geçirilmesi ivedilikle şarttır. Kadın temsilinin yeterli düzeyde olmadığı bir yerel yönetim sisteminde yerel demokrasinin ve demokratikleşmenin tam anlamıyla sağlandığını asla söyleyemeyiz. Yerel yönetimler doğumdan ölüme kadar olan yaşam sürecinde yerel hizmetlerle her alana eşit olarak hizmet ederler. Burada da kadın, çocuk, bunları kapsayan birçok konuda bilgi ve deneyim yaşayan biz anneler, bu konuları kürsülerde daha etkili bir dilde anlatacağımızdan eminiz. Bu vesileyle toplumun yüzde ellisi kadın olan bu dünyada başta siyasette olmak üzere çok daha fazla artarak ilerleyeceğimize olan inancımızı belirtir, saygılarımı sunarım.